Merhabalar, WorkCube Türkiye'den ben Can. Bugün sizlerle insan kaynakları modülümüzü inceleyeceğiz. Bir insan kaynakları olarak kolay kullanım, kullanıcı dostu arayüz ve kolay öğrenebilirliği bir arada sunan, ek yerli web tabanlı yazılım olan Workup'un ekranları üzerinde inceleyeceğiz. Sizinle birlikte bu yolda ilerleyebilecek doğru bir yazılım aracının insan kaynakları işlemlerinde nasıl katacak ve uçta önce sizin yanınızda olup destek olacak bir web tabanlı yazılımın en büyük yardımcınız olacağını inanıyoruz. Gelin birlikte insan kaynakları modülümüzün içinde yer alan çalışan izin kaydı sürecine hep birlikte göz atalım. B3 arama yerine izinler yazıyoruz. Çalışan yerine bir izin kaydetmek için ilgili ekrandaki artı ikonuna tıklıyoruz. Puantajda görüntülenmesin checkbox. Çalışan tanımlanacak izin maaş hesaplamasına dahil edilmeyecekse işaretlenmelidir. Çalışan alanı çalışanın seçimli yapıldığı alandır. Üç nokta üzerinden filtre alanı çalışan isim soy yazılır listelenen veriden çalışan isim soy ismi seçilir. Süreç sistemde izinler için tanımlanan süreç aşamalarından birinin seçildiği yerdir. Kategori izin ve mazeret kategorilerinde tanımlanan izin türlerinin birini seçimidir. Başlangıç tarihi çalışanın izne çıkacağı tarihi seçimidir. Bitiş tarihi çalışanın izin biteceği tarihin seçimidir. İşe başlama tarihi çalışanın izin bitişinden sonra işe başlayacağı günün seçimidir. Izinde ulaşılacak telefon çalışanın telefon numarasının yazıldığı alandır. Izinde geçilecek adrese çalışanın izin sürecinde bulunduğu adresin yazılacağı alandır. Açıklama. Alınır. ilgili izinle ilgili bir açıklama varsa yazıldığı yerdir. Dosya ilgili izinle ilgili belge yükleme alanıdır. Kaydet diyoruz. Çalışana ilgili izimiz kaydedilmiştir. Bugün çalışana izin kaydını incelemiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle esenlikle kalın.